Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere emo kız kıyafetleri öneriyorum. Allah! Bir dakika. Wow. Meryem. Video konusu değişmiş olabilir. Uye, Meryem çok fazla davet etmişsin. Merhaba, merhaba. Evet, Yunasi de burada. Yunasi'yi davet ediyorum zaten ama. Evet. Ben zaten şu an video çekiyorum. Ya benim bineceğim yere bindi ya. Nasıl bineceğim? Ağlama hissi. <laughs> Oha. Buk. Buk buk. Oturulmuyor. Bug yani. Dur. Olmuyor. Ben arkadan sizi Ay. Ben götüreyim sizi bir yerlere ya da neyse, tamam, okey. Ben neredeyim? <laughs> Gidemiyorum şu anda resmen. Hayır yani gideceğimiz yer şurası ya madem. Oho! Ağlayacağım şimdi. Bug'a girdim. Durun, geliyorum. Lan! Tövbe tövbe. <laughs> Lan çok kötü bir şey oluyor. Neden benim? Allah'ım yarabbim, çok fazla bug var oyunda. Dans. Var, buradan edit çıkartırım ben. Ekran kasıyor. Telefonda bir sorun yok aslında ama. Ay. Oyun çok bug var oyunda. Vallahi benim videom bu için bu kadar saniye yeter. Ben biraz buralarda takılayım bari. Oha, Joker Sadık Dost. Çok pahalı.
Meryem canlı yayında uyku ayıcığının onda olduğunu söylemişti. Onun için bir şey bakacağım ya. Üf. Bütün yazışmalar şimdi çöp yüklenmiyor. Yoksa uyku ayıcığına bir şey teklif edecektim. Ama neyse çeksin, bir şey olmaz. Meryem sen geç oraya. <laughs> Ne? Nerede? Böcek mi var?
Böcek herhalde. Bak hani şu köşede.
Neresi?
Bak gel. Kapının köşeye doğru git. Böcek mi o?
Ne diyor?
Ha.
Anne bu laylon. Aklım çıktı ya. Cu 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 cu. Şimdi uyku ayıcığını soracağım ama.
Ay.
Şaplak diye takası atacaktım, o bana attı. Bir tane kapibara pahalı olduğu için onu vereyim diyecektim de binek yapacaktım. Unuttum, onu binek yapacağım. Bir bakın bak bu lan <laughs> Türkçeyi unuttum. Bu kalemun bir tane de şundan vereceğim. Almak ister misin? Lady ile. Aa, şu anda evet uyku ayıcığım oldu. Ay, Barbie mi yazsam yok mu? Bak klavye kullanmayı unutunca ben.
Çok tatlı. Şey, oşola, oşola. Parvarade, parade. Çek bakayım. Çek kardeşim çek. <laughs> Neyse. Evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Daba Gucci. Don't you remember, don't you baby? Don't you remember, I need you now. Şarkı perileri. Ya hak. Meryem'in kafasına ya. <laughs> Şimdi görüşürük. Şaka şaka, hadi görüşürüz.